Türkiye'den, dünyadan izleyen sevgili kardeşlerim, sevgili dostlarım, hepinize sevgi, saygı ve hürmetlerimi sunuyorum. Hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olun inşallah. Her şey gönlünüzce olsun inşallah. Şimdi nöbetten çıktık. Bir iki siparişimizi çocuklarımızdan, evimizden, ailemizden aldık. Şimdi eve gideceğiz. Biliyorsunuz dün nöbetteydim sevgili dostlar. Dün nöbetteydim. Bugün nöbetten çıktık ve evimize, yuvamıza gidiyoruz İnşallah. Görüyorsunuz yağmur nasıl yağıyor. Hemen sizlere de karşı tarafı göstereceğim. İnşallah. Hava soğuk, yağmurlu bir pazar günü. Ama çok şükür gripten biraz olsun iyileşmiş durumdayım. Kimse duymasın ama kokteyllerle işte takviye serumla biraz olsun toparladık. Çok şükür. Allah kimseye hastalık vermesin. Dert, tasa vermesin sevgili dostlar. Hastalık en büyük sıkıntı hepimiz için. Sağlık olduktan sonra insanoğlunun başaramayacağı, çözemeyeceği, halledemeyeceği hiçbir sıkıntısı yoktur sevgili kardeşlerim. Evet, sağlık en büyük hazinemiz sağlık. En büyük zenginliğimiz sağlık ve zaman sevgili dostlar. Bunlar varsa insanoğlunun yapamayacağı iş yoktur. Evet. Yorumlarınız için teşekkür ediyorum. Ama ben yorumlarınızı şu an okuyamıyorum. Araç kullandığım için. Daha sonra inşallah birazdan araç durursa biraz bakarım.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum kardeşim. İyi ki varsınız. Bol bol yorum bekliyorum. İyi ki varsınız. Selamlar, saygılar. Hindistan. India. Yanlış söylüyorsam düzeltin tabii ki. Bir araç hareket etti artık. Şöyle bakamam. Yoluma bakacağım. Herkese sevgiler, selamlar, saygılar. Sevgili dostlar. İyi ki varsınız. Pazar pazar yanımda olduğunuz için teşekkür ediyorum. Normalde insanlar pazar günleri saat 11'e 12'ye kadar uyurlar. Rahatsız edilmezler. Sizler de canlı yayınımı şenlendirdiğiniz için teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Eksik olmayın. Sizlere denizi gösteriyorum. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama şimdi diğer yoldan gideceğiz. Çevre yolundan. İnşallah sıkıntısız bir şekilde. Evet, yollar su olmuş. Yollar şimdi araçlar geçe geçe geçe, büyük araçlar geçe geçe, yolun araçların bastığı yerler, tekerlerin bastığı yerler çökmüş aşağı. Çok sağlam olmayınca bu şeyler, asfaltların bir bölümleri aşağı çöküyor. İster istemez Karadeniz'de ne kadar sağlam da yapsanız mesela çok sağlam da olsa sonuçta erozyon, toprak kayması, çok aşırı yağmurların neden olduğu erozyon. Bunlardan dolayı da alttaki toprak çöktüğü için yolda da biraz çökme meydana geliyor. Bu yüzden şimdi yağmur yağıyor, yolun içinde su. Allah Allah. Ana yolun içinde, asfaltın içinde su. Ne işi var? Kayıp gitmesi lazım normalde. Meyilli yapman lazım sen bu yolu. Aralıklı bazı yerlerde böyle suların geçmesi için meyiller yapman lazım. Bunlar ne kadar yapsan da dediğim gibi Karadeniz'in böyle çok yağmur yağması ve yağmurdan sonra erozyon olması nedeniyle başka çare yok. Eskiye dönüyor. Yollar da zaman zaman tamirata geliyor. Sağ olsun büyüklerimiz gerçekten güzel yollar yapmışlar. Ben Ünye'nin bu kadar güzel yolu olacağını beklemiyordum. Ben geçen sene geldim Ünye'ye. Geçen sene geldiğimde işte biraz yollar yeni yapılıyordu. Yeni yapılıyordu. Bu yeni yapılan yolları da işte bitme aşamasındaydı işte. Daha geçilmemişti. Tek yol gidip geliyorduk. Ama şimdi çok şükür muhteşem oldu. Görüyorsunuz yolun güzelliğine. Kaymak gibi. Tünelimiz muhteşem. Evet. Yolumuzdan çıktık, geçtik. Tünelimizden çıktık. Normal yolumuza geçtik. Devam ediyoruz. Yağmur devam ediyor. Sevgili dostlar. Evet. Ne konuşmak istersiniz? Ne yorum yazmak isterseniz her zaman yanınızdayım sevgili dostlar. Bu arada yollar ıslak. Dediğim gibi bayağı su var. Bu sulardan da böyle hızlı geçmek kesinlikle arabaya takla attırır sevgili dostlar. O yüzden hızınızı yavaş götürmeniz gerekiyor. Yavaş sürmeniz gerekiyor aracınızı. Eğer diğer araçlar arkanızdaysa ya sağınızda solunuzda hızlı geçmeniz şartsa dörtlünüzü yakın, araçlar arkanızdan yanınızdan uzaklaşsın diye düşünüyorum. Sinyalimizi yaktık. Sağ yolumuza geçtik ve evimize yaklaştık. Şimdi buradan Çınarlı'ya doğru ilerliyoruz. Bu arada yayınımızı beğenmeyi unutmayın sevgili dostlar. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Güzel yorumlar bekliyorum her zamanki gibi. İyi ki varsınız. Eleştirileriniz bizi motive eder. Sevgili kardeşlerim. Evet, ışıklara geldik. Şimdi ışıklarda kırmızı ışıklar yanıyor. Bu ışık en uzun kırmızı ışık. Burada durduk. Bekliyoruz. Şimdi ısıyı kendi tarafımıza çevirelim. Bende Raynaud fenomeni diye bir hastalık var. Ondan dolayı ellerimi ısıtmam gerekiyor sürekli. Kaloriferi açtık. Camı ısıttık önce. Camdaki buhar gitti. Şimdi elimizi ısıtıyoruz.
Kırmızı ışıkların bazen böyle bir faydası da var. Uzun da olsa. Raynaud fenomeni dolaşımda uçlara kan gitmiyor sevgili dostlar. Yani kılcal damarlara kan gitmiyor. Öyle bir hastalık. Allah'ım hiçbirinize öyle bir dermansız dert vermesin. Ben doktorlarımıza da gidiyorum ve bu hastalığın bir tamamen iyileştirici bir tedavisi yok. Bu dolaşım bozukluğu var bende. Hipertansiyon var, yüksek tansiyon var. İşte bunlar hep birbirini tetikliyor sevgili dostlar. Dolaşım bozukluğu ölene kadar devam edecek. Rabbim Şafi ismiyle şifa versin. Normalde dünya üzerinde bir tamamen bir tedavisi yok. Ama ben karı seviyorum, soğuğu seviyorum, yağmuru seviyorum. Bunlar beni öldürüyor gerçekten sevgili dostlar, mahvediyor. Bir gün nasip olursa sizlerle de paylaşırım. Yağmur yağdı bir gün. Yüzüm düşüyordu neredeyse. Yani böyle bir şey nasıl olur bilmiyorum ama nasıl tarif edilir? Yüz düşer mi? Yüz aşağı doğru akar mı? Şişer mi eller? Parmaklarım şişiyor yağmur. Şimdi sızlıyor şu anda parmağım. Böyle bir hastalık. Duygu kasmak için söylemiyorum. Sadece tarif etmek için söylüyorum. Kardeşlerim, bu dünyada Rabbim hepimize, hepinize hastalıklar, dertler, sıkıntılar verecek. Bunlar inşallah günahlarımıza kefaret olur. Bizim bu dünyamız tabii ki önemli. Yaşayışımız tabii ki çok önemli. Ve ahiretimiz de bu dünyamızdan daha önemli. İnşallah dünyamız gibi ahiretimiz de cennet olur, gül bahçesi olur yaşadığımız yerler. İnşallah cennetin en güzel mertebeleri olur inşallah. Hepimizin, hepinizin. Bizim yolumuz Allah yolu inşallah. Başka da yolumuz yok. Başka kaçacak yerimiz de yok. Çünkü bir dakika sonrasına garantimiz yok. Var mı garantisi olan? Bir dakika sonra yaşayacağım, kesin yaşayacağım diyen bir insan var mı bu dünyada? Yok. Sakız çiğnersin, boğazında kalır, ölürsün. Su içersin, ölürsün. Yemek yersin, ölürsün. Kalbin sıkışır, ölürsün. Yani garantimiz yok. O yüzden bu dünyada güzel yaşayacağız. Konforlu yaşayacağız. Birbirimizi seveceğiz. İman edeceğiz. Cennetin en güzel köşelerine hep birlikte gideceğiz inşallah. Sevgili kardeşlerim. <clears throat> Yanlış söylüyorsam düzeltin. Eksik söylüyorsam düzeltin. Çünkü ben imam değilim. Sağlık çalışanıyım. Her şeyi dört dörtlük bilemeyebilirim. Hatalarım, eksiklerim her zaman olur. Burada amacım zaten vaaz vermek de değil. Hepinizi Hepimizi cennete gitmek için zerre bir şey yapıyorsam, yapabiliyorsam, ahiretimizi kurtarabilmek için zerre bir şey yapabiliyorsam ne mutlu bana. Yoksa bu dünya gelip geçecek sevgili dostlar. Yani diyelim ki bir tane depo tuttum. Dediğim depo da diyelim ki bir ev, bir 100 katlı bir ev büyüklüğünde olsun. Böyle bir depo diyelim. Bu deponun içinde kağıttan paraların var. Ya da dünyanın en zenginisin. Paraların var. Bir ateş yeter mi? Yeter. Çakmağı çak, her şey bitti. Bu kadar basit. Yani demek istediğim Allahü Teala verir bize zenginlikleri, serveti, imanı, inancı, yolu, her şeyi gösterir Allahü Teala. Ama biz görmek istersek cüz'i irademizle, almak istersek alırız. Olay bu. Yani biz insanoğlu ahirette güzel yerlere gelmek istiyorsak, biz ahirette cennete gitmek istiyorsak bunun için mücadele etmemiz lazım. Azıcık ısınayım. Bundan sonra kapatayım arabayı. Çok soğuk. Yani teşekkür ediyorum yayınıma katıldığınız için sevgili dostlar. İyi ki varsınız. Allah razı olsun. Yani bu dünya geçip gelip geçecek yani. Hepimiz ölüp gideceğiz. Para pul her şey bize baki kalmayacak. Kefenle gidiyoruz biliyorsunuz. Kefenin de cebi yok. 1 TL götüreyim cennete, ahirete götüreyim desen paranından, pulundan, evinden, barkından hiçbir şey götürmeyeceksin. O yüzden bu dünya merhamet dünyası. Küssen, dargınsan, sevdiklerinle helalleş, yanında olsun, sev, koru. Bu dünya merhametle, sevgiyle ayakta duruyor. İnşallah hepimiz, hepiniz bu dünya gibi ahirette de güzel yerlere, güzel mertebelere erişirsiniz, erişiriz inşallah. Yayınlarımız devam edecek inşallah. Şimdi eve gitmem lazım. Kahvaltı yapmadım. Yayınlarımız devam edecek. Hepinize sevgi, saygı ve hürmetlerimi sunuyorum. Mutlu pazarlar diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun inşallah. Yorum atmayı ve beğenmeyi yayınlarımızı unutmayın. Benim uzun videolarım var. Rica ediyorum onları da Ya da canlı yayınlarım var. İzlemediyseniz, izlemedikleriniz. Yani sesimden de rahatsız oluyorsanız söyleyin. Kısın sesini ama izleyin yayınlarımı. İzlerseniz daha mutlu olurum. Daha çok kitlelere ulaşmak için insanların daha çok insanlara erişmek için bunlara ihtiyacı var. Devam ettirmek için bunlara ihtiyacımız oluyor. Teşekkür ediyorum. Katıldığınız için, yanımda olduğunuz için, vaktinizi ayırdığınız için hakkınızı helal edin. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın, esen kalın, hoşça kalın.